Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mezgit tava yapacağız. Bunun için öncelikle malzemelerimize bir göz atalım. Ben yarım kilodan kullanacağım. Yarım kilo mezgit. Bir bardaktan biraz az un kullandım. Aynı şekilde mısır unu. Ama mısır ununu tercih etmeyenler kullanmak zorunda değil. Ben sevdiğim için kullanıyorum. Burada sadece un da kullanabilirsiniz. Bulamak için iki tane yumurta çırptım. Buna da mecbur değilsiniz. E, yumurtasız da olacaktır. Ama ben bu şekilde sevdiğim için bu şekilde yapmak istedim. Burada birazcık tuzumuz var. Bunu unutmayalım. Çünkü ben balıklarda sürekli tuzu unutuyordum. Ve hep pişirdikten sonra aklıma geliyordu maalesef. Kızartmak için biraz sıvı yağ, birazcık da tereyağı. Evet, tereyağı. Çünkü inanılmaz güzel bir lezzet katıyor balığa. Ee, normalinde tereyağında balık kızart- kızartılmaz diyorlar ama bu şekilde bir denemenizi tavsiye ederim sizler için. Ee, öncelikle balıklarımızı temizlemeye başlayalım. Evet, şimdi tuzumuzu unumuzun içine karıştıralım bir güzel. Bu arada biraz sıvı yağımızı ve tereyağımızı alalım tavamıza. Tavada dizebilirsiniz de daire şeklinde hamside yaptığınız gibi. Ee, ama ben bugün o kadar çok olmadığı için tek tek yapacağım. O yüzden de biraz bol yağ kullandım. Ama dizdiğiniz zaman bu kadar yağ kullanmanıza gerek kalmayacak. Şimdi öncelikle filetoları yapacağım. Önce una batırıyoruz. Bu şekilde sonra yumurtamıza batıracağız. Eğer burada mısır unu kullanmak istemiyorsanız tekrar una batırabilirsiniz. Yani yumurta da kullanmak istemiyorsanız e, direkt una da batırıp ya da sadece mısır ununa da batırıp kızartabilirsiniz. Ama böyle daha çıtır çıtır, daha e, doyurucu oluyor sanki. Bu şekilde mısır ununa da batırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Videolarımı beğeniyorsanız eğer beğen tuşuna basmayı ve beni desteklemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.